Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Efe. Bir önceki dersimizde TradingView platformu tarafından geliştirilmiş olan Pine Script dilinin ne olduğundan ve neleri yapıp neleri yapamayacağından bahsetmiştik. Bu videomuzu izlemediyseniz izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Çünkü proje hedeflerimizi ve beklentilerimizi tam olarak analiz edebilmek açısından bir önceki videom oldukça önemli. Örneğin Pine Script dili dışa kapalı bir dil olduğu için dışarıya herhangi bir data çıkışı bulunmamaktaydı. Eğer biz Python veya başka bir dil ile Pine dilini haberleştirmeyi hayal ediyorsak, böyle bir planımız varsa bu yanlış yolda olduğumuzu gösterir. Videomun kartını sağ üst köşeye koyuyorum. Ayrıca açıklama kısmında da paylaşacağım. Bugünkü dersimizde de Pine Script dilinin temelini oluşturan üç yapıdan bahsedeceğim. Nedir bunlar? İndikatör, strateji ve kitaplık. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için zil butonunu basmayı unutmayın. Hazırsak başlayabiliriz. Öncelikle Pine Script dilinin neydi? Onu bir özetini geçelim arkadaşlar. Pine Script diliyle neler yapabilirdik? Pine Script diliyle arkadaşlar teknik göstergeler oluşturabiliriz. Kendimize özel yeni indikatörler, kendimize özel yeni stratejiler geliştirebiliriz. Veya var olan stratejileri veya var olan indikatörleri iç içe kullanarak kendimize özel yeni indikatörler veya stratejiler geliştirebiliriz. Ayrıca fiyat ve hacim analizleri yapabiliriz. Ayrıca stratejilerimizde otomatik al sat botları geliştirebiliriz ve mevcut olan grafikleri, indikatörleri, göstergeleri kişiselleştirebilir, renklerini ayarlayabilir, görsel efektler katabiliriz. Pine Script diliyle bunların hepsi mümkün. Ama negatif yönleri neydi? Pine Script dili kapalı bir dildi ve hiçbir şekilde dış dünyayla bir bağlantısı yoktu. Ne dış dünyadan içeri bir e, komut alıyordu ne de dışarıya herhangi bir çıktı üretiyordu. Ve ayrıca Pine Script dili sadece o anda ekranda açık olan hisse üzerinde etkiliydi. Kapalı olan hisseler üzerinde herhangi bir işlem yapma yetkisi bulunmamaktaydı. Bugün sizlerle Pine Script dilinde biraz daha detaya ineceğiz. Pine Script dili arkadaşlar üç tane ana yapı üzerine kurulmuş. Nedir bunlar? Şöyle aç dediğimiz zaman zaten burada göreceksiniz. Göstergeler yani indikatörler, stratejiler ve kitaplıklar üzerine kurulmuş. Yani siz Pine Script dilinde bir yazılım geliştirmek istiyorsanız bu üç yapıdan bir tanesini kullanmak zorundasınız. Şimdi gelelim indikatör nedir, nasıl kullanılır? Nedir bu indikatörler? Pine Script'teki indikatör işlevi özel teknik analiz göstergeleri oluşturmamıza ve bunları TradingView platformunda kullanmamıza olanak tanıyan, fiyat hesaplamaları yapabildiğimiz, görselleştirebildiğimiz, bazı parametreler vererek o parametrelere bağlı çıktılar üretebildiğimiz, bu çıktıların renklerini ve grafik ayarlarını değiştirebildiğimiz bir şablondur arkadaşlar. Örneğin Bollinger Bandı dediğimiz zaman Bollinger Bandı bir indikatör, Bollinger Bandı da buna girer veya E M A indikatörü dediğimiz zaman E M A indikatörü buna girer. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Buradan tekniklere gelip mesela Bollinger Bandları diyelim. Gördüğünüz gibi ekranımıza bir Bollinger Bandı geldi arkadaşlar. Bunun bakın şurada bir süslü parantez var. Bunu tıkladığımız zaman aslında Bollinger Bandı'nın Pine editöründeki yazılmış şekli geliyor bize. Yani bir Bollinger Bandı nasıl üretilmiş? Bu geliyor. Bakın Bollinger Bandı'nın bir indikatör olduğunu görüyoruz. Bu bize ne veriyor arkadaşlar? Fiyat hareketlerine bağlı olarak bir kanal oluşturmuş ve bu kanalın alt ve üst sınırları bulunmakta ve ortada da bir hareketli ortalama yer almakta. Şöyle baktığımız zaman indikatörümüzü, bu bir indikatör ve indikatörümüzde bazı parametreler yer almış. Daha sonra bu parametrelere bağlı olarak bazı hesaplamalar yapıp en sonunda bize bir çıktı üretmiş yazılımımız. Başka bir indikatöre bakalım. Yani indikatör dediğimiz her şey arkadaşlar burada gösterge olarak gelecektir. Örneğin hacim ağırlıklı hareketli ortalama. Mesela bunun da süslü parantezine baktığımız zaman gördüğünüz gibi bu bir indikatör. Neymiş? Hacim ağırlıklı hareketli ortalama ile ait bir tane kütüphane varmış. Onu çağırarak bize bir indikatör üretmiş. Kapatalım. Bir tane daha örnek yapalım arkadaşlar. Zaten bakın burada başlıkta göstergeler diyor. Yani burada bulunan bütün indikatörler aslında bir şablon. Mesela R S S I değeri şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bu da bir indikatör. Peki bu indikatörler nasıl kullanılır? Biz öncelikle şöyle yeni gösterge diyelim arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Bu indikatörler nasıl kullanılır? Direkt indikatör diye kendi özel bir key'i var. Şimdi bu key'in üstüne C T R L'ye basıp faremizin sol tık yaptığımız zaman bu indikatörün alabileceği parametreleri görüyorsunuz. İşte bir title'ımız var, short title'ımız var, overlay var, format, precision, scale, max bars back, time frame gibi parametreler bulunuyor. Biz bunlardan en önemlileri arkadaşlar. Genellikle her indikatörde kesinlikle bir title'ımız oluyor. Title eşittir borsa sinyal al indikatör diyelim. Şöyle bir başlığımız olsun. Burada en çok kullanılan parametrelerden bahsedeceğim arkadaşlar. İkinci parametre overlay parametresi. Çok fazla kullanıyoruz. Overlay şu arkadaşlar. Overlay'i true yazarsak oluşturulacak olan grafik, yani indikatörün çıktısı şu mum çubuklarının üzerine gelir. Yani aynı ekrana paylaşır. Eğer false dersek overlay'i, o zaman şurada ayrı bir pencere açılır ve o pencerede çıktı üretir. Örneğin şu an overlay true diyelim. Bunu kaydet diyelim arkadaşlar. Kaydetsin. Şurada derlendi. Sonra bunu grafiğe ekle dediğimiz zaman bakın şurada, hatta line width eşittir üç diyelim. Color eşittir color nokta hmm, blue olsun. Grafiği güncelle diyelim. Bakın gördüğünüz gibi grafiğimiz de daha şöyle daha güzel olur. Gizle dediğimde gördüğünüz gibi şu oluşturmuş olduğumuz indikatör mum çubuğunun üzerine gelmiş oldu. Bu neydi arkadaşlar? Her bir mum çubuğunun kapanış fiyatını grafikleşmiş haliydi. Yani örneğin şu mum çubuğunun kapanışını, bu mum çubuğunun kapanışını grafik olarak tek tek böyle koya koya bir grafik oluşturuyordu. Çok önemli değil şu an için ne yaptı. Bunları zaten ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Mesela bu overlay'i false yaparsam, grafiği güncelle dediğim zaman arkadaşlar kaydet dedim. Şunu kapat dedim. Tekrar grafiğe ekle dedim. Bakın şimdi de biraz önce burası true iken buraya eklemişti gördüğünüz gibi. Şimdi de false yaptığımız zaman ayrı bir pencere açıyor ve ayrı bir pencerede bu grafiği göstermiş oluyor. Bunu ne zaman kullanıyoruz? Bunu burada ürettiğimiz çıktı, yani plot dediğimiz veya fill ile bir çıktı ürettiğimiz zaman bu çıktının değeri buradaki fiyatlardan çok yukarıda veya çok aşağıdaysa, örneğin şu an kırk altmış ya bunun fiyatı. Siz burada bir çıktı ürettiniz. Çıktının fiyatı on beşlerde onlarda sallanıyor veya bir ile on arasında bir grafik üretti. Üretmiş olduğunuz çıktı. O zaman ne olacak? Biz burada onu göremeyeceğiz. Veya ürettiğimiz çıktı yüzün üzerinde, yüz ile binin üzerinde bir çıktı üretti. Bir grafiksel çıktı üretti. Biz burada fiyatla birlikte onu göremeyeceğiz. Ya o grafiği bakacağımız zaman fiyatlar kaybolmuş olacak ya da fiyatları bakarsak o grafiği görememiş olacağız. Hem o grafiği hem de fiyatları görmek istiyorsak o grafikle fiyat çubuklarını ayrı ayrı ekranlara koymamız gerekiyor. İşte o zaman overlay eşittir false dememiz gerekiyor.
Ama bizim üretmiş olduğumuz çıktı fiyat aralıklarının yakınlarında bir şeyse bunu aynı ekranda paylaşabiliriz. Ne demek istiyorum? Hemen onu açıklayayım arkadaşlar. Örneğin şöyle bir Bollinger Bandı örneğimiz var. Mesela Bollinger Bandı'nın üretmiş olduğu çıktı, bakın maksimum, yani şu anda fiyat kırk iken bunun üretmiş olduğu çıktı kırk altı ile işte kırk yetmiş dört mü diyelim, kırk yetmişlerde bir sınırı var. Mesela burada Bollinger Bandı gördüğünüz gibi fiyatları takip eden bir değerde. Ama R S S I eklediğimiz zaman R S S I'nin çıktısı maksimumu bakın yüz ikilere gelmiş. Görüyor musunuz? Veya minimumu gördüğünüz gibi sıfır elli sekizlere falan gelmiş. Yani grafiğin maksimum ve minimum değerleri çok geniş. Eğer ki ben bu R S S I'yi bu grafiğin üzerine ekleseydim ya bu grafiği göremeyecektim ya R S S I'yi göremeyecektim. Şimdi onun ne demek istediğimi daha iyi anlatacağım. Mesela şunun kodunu alalım. Şöyle kopyalayalım. Bizim biraz önce açtığımız kendi borsa sinyal indikatörümüzün şöyle ismini değiştirelim. Overlay true diyelim. Overlay üzerine yaz demek. Ekle diyelim. Bakın gördüğünüz gibi R S S I bu şekilde bir şey oldu. Yani biz şu grafiğin detaylarını inceleyemiyoruz. Mesela bu grafiğin detaylarını incelemeye kalksak şöyle bu sefer R S S I'ın değerlerini inceleyemiyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bu iki grafiği birbirinden ayırmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Onu da overlay false diyerek default değeri overlay'in yazmazsak false'tur. Grafiği ekle diyelim. Bakın bu şekilde ayırdık, görüyorsunuz. Böylece nasıl oluyor? Bu grafiği ayrı yaklaşıp şöyle ayrı bir yaklaşım yapıp istediğimiz kadar yaklaştırıp bunu da istediğimiz kadar uzaklaştırıp yaklaştırabiliriz. Gördüğünüz gibi. Burada kullandığımız iki, e, ilk parametre, önemli parametre overlay'di arkadaşlar. Şuradan bir sıfıra geri dönelim. Şöyle. Overlay'i anlattık arkadaşlar. Şimdi diğer buradaki parametrelere bakalım. Mesela format kodun görüntülenen değerlerinin biçimlendirilmesini belirtir diyor. Yani olası değerler neymiş? İşte fiyat değeri olabilir çıktı olarak, hacimsel bir değer olabilir, yüzdelik bir değer olabilir veya bunların karışımı olan bir inherit değer olabilir. Normalde zaten varsayılan olarak inherit kullanıyoruz. Precision arkadaşlar bir hassasiyet göstergesi. Yani noktadan sonra kaç basamakla biz işlem yapacağız onu belirtmek için kullanılıyor. Burada normalde mesela E M A kütüphanesinden bir çıktı aldık. on iki nokta kırk beş mi alacağız? on iki nokta kırk beş dört yüz elli dört gibi beş basamaklı bir sayı mı alacağız? Bunu veriyor bize. Onun haricinde arkadaşlar scale değişkeni var. Scale da arkadaşlar bizim burada üretmiş olduğumuz grafiğin fiyat grafiğinin skalasından ayırmak için kullanılıyor. Örneğin bizim şurada üretmiş olduğumuz indikatör grafiği vardı ya, borsa sinyal al indikatörü.
Bu borsa sinyal al indikatörünü mesela şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi hiç değişmiyor. Ama ben bu e, indikatörü de bir şekilde skalasını oynamak istiyorum. O zaman scale eşittir scale nokta deyip right dersek arkadaşlar, kaydet diyelim. E, grafiksel değişim olduğu zaman, yani eklenme çıkartma olduğu zaman öncelikle bunu çıkartıyoruz. Sonra tekrar grafiği ekle dediğimiz zaman, yani bir skala işlemi geldiği için ya tekrar indikatör çıkarıp tekrar eklemek gerekiyor. Mesela bakın buraya bir skala barı geldi. Bu barı hareket ettirerek gördüğünüz gibi bizim kendi indikatörümüzü de skalasını değiştirebiliyoruz. Mesela bunu left yapalım. Bunu işlemesi için biraz önce dediğim gibi kapatıp tekrar grafiği ekle dediğim zaman bakın sola geldi. Solda bunun skalasını oynayabiliyoruz. Default olarak none değerinde. None değerindeyken hiçbir şekilde onun skalasını oynama şansımız bulunmuyor. Maksimum bar back arkadaşlar bu indikatörlerin kaçıncı bardan itibaren, yani maksimum şu bardan kaç bar geriye gidip de bu grafiği çizeceğini gösteriyor bize. Bakın şöyle gidelim bu grafiği. Oldukça uzun. Gördüğünüz gibi muhtemelen sona kadar gidiyor. Mesela bu maksimum bar değeri default'ta sıfırdır arkadaşlar. Sıfır demek sonsuz demek. Sonsuza kadar bu şekilde gidebiliyor. Burada başka kullandığımız time frame'i kullanmıyoruz arkadaşlar. Time frame çok fazla kullanılmıyor. Time frame gaps'i de hiç kullanmıyoruz. Bunlar daha çok birden fazla zamansal işlemler yapılacaksa kullanılıyor. Ama bizim genelde üretmiş olduğumuz indikatörlerde veya stratejilerde tek zamana bağlı oluyoruz. Yani geçmişteki tam şu andaki şu zamanla hareket ediyoruz veya tam şu andaki şu zamanla hareket ettiğimiz için biz genelde bu time frame ve time frame gaps'leri kullanmıyoruz. Burada kullandığımız mesela maksimum line count kısmı var. Varsayılan değer elli. Yani maksimum kaç tane line çizebiliriz? Yazılımsal olarak elli tane çizebilirmişiz default olarak. Zaten elli tane bizim için çok yeterli bir değer. Burada önemli olan max labels count. Max labels count dediğimiz ekrana kaç adet label ekleyebileceğimizi gösteriyor. Mesela biz bir strateji geliştirdik veya indikatör geliştirdik. Bu indikatörün veya stratejinin bir noktasında buy yap dedik ve bir noktasında da sell diye label ekledik arkadaşlar. Mesela bu buy ve sell label'ları toplamda kaç adet olacağını gösteriyor. Bizim şuraya kadar örneğin başlangıçtan, yani şuradan şuraya kadar elli tane buy ve sell label'ı yerleştiyse bunun sonrasını almıyor. Buradaki maksimum değer de arkadaşlar beş yüz olabiliyor. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
İndikatörlerde en çok kullandığımız değişkenler bunlar. Şu scale'ı hiç kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece şurada şunu ilerleyen zamanlarda ihtiyacımız olacak. Bunu da beş yüz yapıyorum. Aslında şu kadar bir bilgiyle indikatörlerimizi ayarlayabiliriz. Bir sonraki dersimizde stratejilerden ve kitaplıktan bahsedeceğiz. Strateji nedir, kitaplık nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.